Play to Earn dünyasından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Rising Force'u inceliyoruz. Öncelikle sesimin kusuruna bakmayın. Hala birazcık rahatsızım. Evet, bugünkü menümüzde Rising Force var. Rising Force BSC ağında bir MMORPG oyunu. Kendisi 2004 yılında piyasaya sürülmüş. Şimdi Play to Earn entegre ediliyor. Neredeyse benden eski yani. Oyunumuzun white paper'ına bir göz atalım. Evet, home kısmında bize oyunumuzda 3 tane ırk olduğu söyleniyor. Bu 3 tane ırkın çiftlikleri ele geçirmek için birbiriyle savaştığı söyleniyor. Büyük ihtimal yemek kıtlığı olan bir gezegen ya da evren var sanırım. Oyunda para kazanmak için itemlerimizi, karakterlerimizi ve çiftliklerimizi satabileceğimizi söylüyorlar. Roadmap kısmına gelelim. Evet, burada dediği gibi oyunumuz ayın 16'sında çıkacak. NFT satışları ise ayın 20'sinde açılacakmış. Server Information kısmında ise evet, oyunumuzda premium ayrıcalığı var. Oyunda premium sahibi insanlar normal insanlara göre 2 kat daha fazla XP alıyorlar. 3 kat daha fazla item düşürme şansları oluyor. Ve Animus oranı dediği bir muhabbetimiz var burada. Fakat ne işe yaradığını bilmiyorum. Premium sahibi insanlar arenada normal oyunculara göre daha fazla puan kasıyorlar. Daha doğrusu puan kasma limitleri daha fazla. Activated Features kısmında bizim için en önemli olan şey Auction House. Auction House bildiğimiz oyun içerisinde düşürdüğümüz itemleri açık arttırmaya koyup USDT şeklinde satabileceğiz. Mesela bir boss canavarı kestiniz ve bir kılıç düşürdünüz. Bunu direkt gidip açık arttırmada satıp dolar olarak gelir elde edebilirsiniz. Günlük görev kısmında ise seçili NPC'den görevimizi alıyoruz. Görevimizi bitirdikten sonra tekrar geri dönüp aynı NPC'ye görevimizi teslim etmemiz gerekiyor. Görevi teslim ettiğimizden itibaren 24 saat sonra tekrar görev alabiliyoruz. Ve bu görevler bize ödül olarak oyun içindeki itemlerden veriyor. Acaba bunlar craft yapabileceğimiz materyaller mi yoksa açık arttırmada satabileceğimiz itemler mi olacak? Skin sisteme gelirsek skinlerin gerçekten çok büyük bir farkı var gibi gözüküyor. Eğer legendary bir skininiz varsa HP'niz normal bir insandan %20 daha fazla oluyor ve atağınız %10 daha fazla oluyor. Gerçekten çok büyük bir fark. Karakter market kısmında ise 30 level'a ulaşmış bütün karakterlerimizi satabileceğiz. BSC ağında direkt USDT cinsinden satıyoruz. Listelerken herhangi bir ücret ödemiyoruz. Fakat karakterimiz satıldıktan sonra %8'lik bir komisyon alıyor bizden. Ve paramızı içeriden çekerken %3'lük bir komisyon daha alıyor. Toplamda %11'lik bir kaybımız oluyor. Oyuna ilk girdiğiniz zaman rare bir isim alabilirseniz, mesela Batman gibi random atıyorum şu anda, o hesabınızı bile yüksek bir fiyata satabilirsiniz büyük ihtimalle. Çünkü sadece isim için alanlar bile oluyor görüldüğü üzere. Karakterimizi listelediğimizde ise hesabımızdan direkt olarak kaldırılıyor. Yani bir daha gelip o karakteri oynayamıyoruz satılana kadar ya da iptal edene kadar. Evet, Auction House açık arttırma kısmı, daha önce bahsettiğimiz yer. Aynı NFT markette olduğu gibi listelemesi tamamen ücretsiz. Fakat satıldığı zaman %8'lik bir komisyon alıyor bizden. Bunun hakkında küçük bir videomuz var. Dilerseniz onu izleyelim. Evet, videomuzu açtık. 1 UTS coin 10 cent ediyor. Yani 160 dolara satıyor burayı. Buradan başka oyuncuların koyduğu itemleri bulup biz de satın alabiliyoruz.
Evet, bu videomuz da bu kadar. Gelelim fee ücretlerine. Dediğim gibi NFT mağazasında ve açık arttırmada da %8'lik bir fee ücreti alıyorlar. UST'lerimizi çekmek istediğimiz zaman ise %3'lük bir fee ödüyoruz. Yani toplam %11 bir fee ödüyoruz oyun içinde. Ekonomi kısmında ise oyundaki satışların ve fee ücretlerinin %40'ının Liquid Pool'a aktarılacağı söyleniyor direkt. Evet, bu kadar. Şimdi videomuzu bitirelim. Evet dostlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki anlamadığınız bir konu olduysa Discord'umuza gelip bize sorabilirsiniz. Discord linkini açıklama kısmına bırakacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.